Nerede ve Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere Japonya'daki Helal Sakura restoranının tanıtımını yapacağız. Burası aslında bir Özbek restoranı arkadaşlar. Mekanda her şey helal. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz, içebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi menünün bir kısmı burada. Hemen şöyle QR menü kodu var arkadaşlar. Öneriler, Özbek yemekleri, Japon yemeği gibi böyle soyu ramen, sığır eti ve daha diğer tavuk katsu teishoku gibi Japon yemeklerinden tutun da içecekler falan birçok seçeneği görebilirsiniz. Bunu geçiyorum. Birazdan sizlere hangi yemeği sipariş verdiğimi de göstereceğim. Hemen şurada 30 metre ileride Sensoji Tapınağı var. 30 metre diyorum, özür dilerim. 20-30 dakika ileride yürümeyle Sensoji Tapınağı var. Otobüsle de gelebilirsiniz. Otobüs hemen önüne kadar geliyor. Sensoji Tapınağı'ndan çıktıktan sonra buraya geliyorsunuz. Burası iki katlı bir yer arkadaşlar. İçeride çok güzel bir atmosfer var. Şöyle şark köşesi gibi bir yer var. Merhabalar. Bu restoranın sahiplerinden bir tanesi. Aleykümselam. İçeriye gelince şöyle mutfağı karşılıyor bizleri. Şu şekilde oturma yerleri var. Ve burada böyle şark köşesi var arkadaşlar. Bir de yukarıya bakalım mı? Hemen yine aynı yerden yukarıya çıkıyorsunuz. Boyu uzunlar tavana dikkat etsin tabii ki. Hemen arkadaşlar ikinci katta şöyle namaz kılma yeri de var. Sizlere şöyle göstereyim. Namazınızı kılabilirsiniz. Burada abdest alabilirler mi abi? Vudu araya var mı abdest?
Burada var.
Hemen burada da tuvalet ve abdest için yardımcı oluyorlar. Burası da gördüğünüz ikinci kat. Türk müziği de çalıyor. Telif yememek için fazla dinletmiyoruz. Burada yine başka bir şark köşesi var arkadaşlar. Buraya gelip gönül rahatlığıyla yemeğinizi yiyorsunuz. Firdevs abimizin Türkler için şöyle bir güzelliği var. Diyor ki Türk müşterilerimiz geldiği zaman Türk olduklarını beyan etsinler. Hani gerekirse kimlik vesaire artık Türk olmaları yeterli. Biz onlara ücretsiz ikramda bulunacağız dediler. Evet arkadaşlar, burası bu şekilde. Firdevs abiye teşekkür ediyoruz. Özbek restoranımızı da zaten burayı biliyorsunuz. Özbekistan'a giderseniz buraya da kesin gidin. Semerkant'taki Registan Meydanı arkadaşlar. Burayı da hatırlarsınız. Restoranımız bu şekilde. Kesinlikle gelmeyi ihmal etmeyin. İçeride de insanlar yemek yediği için burayı şimdilik gösteremedik. Görüşürüz abi o zaman. Türk müşterilerimizi buraya gönderiyoruz inşallah.
İnşallah.